Herkese merhaba. Bu yeni bir konsept arkadaşlar. Böyle yapmaya karar verdim. Ekrana bakmaya çok alışık değilim ve kendime. O yüzden sanki siz böyle etrafımdaymışsınız gibi bazen dersteysiniz de kamptasınız da sizin gözünüze bakarak anlatıyormuş gibi devam edeceğim. Alışabilirsem de ekrana bakacağım. Şimdi konu üç B, dört B. Belki anlatabilirsem beş B. Bazılarınız çok sıkıştı. Bazılarınız buraya artık uyumlanamıyorlar. Bunu biliyoruz. O bazılarınız aslında çoktan beri uyumlanamıyor da bu dönemde bunu çok fazla hissediyorlar. Çünkü kalpleri sıkıştırılıyor. İşleri yolunda gitse bile, her şey yolunda olsa bile kalplerinde inanılmaz sıkışıklıklar oluyor gün içinde ve çoğunlukla. Ve rüyaları çok ilginç. Farklı rüyalar görüyorlar. Bunları ara sıra yazıyorum arkadaşlar ama biraz da dilden anlatmak, böyle canlı anlatmak geldi içimden. Şimdi bu sıkıştırılanlar ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Çünkü küçüklüğünden beri zaten uyum sağlayamıyorlardı dünyaya. Ya bu ev, bu aile, bu insanlar, anne, baba, kardeşler, akrabalar, komşular, neden herkes farklı diye soruyorlardı zaten. Bu kendisinin farklı olması duygusundan ya da kibrinden değil. Bir farklılık var. Ya ben onlar gibi olamıyorum. Öyle katıla katıla gülemiyorum. Onlar gibi eğlenemiyorum. Onlar gibi işe dalamıyorum. Onlar gibi kendimi veremiyorum dünyaya. Farklı bir yer. Ya size de illüzyon gibi gelmiyor mu dediğiniz zamanlar oluyordu. Şimdi o zamanların daha gerçekliğindeyiz. O sadece fragmandı. Şimdi filmin içine giriyoruz. Yani gerçekliğin içerisine. Burası şöyle bir durum arkadaşlar. Geldiniz, bu dünyada sizler gibi varlıklar olan, sizin gibi görünen, bizim gibi görünen yani insanların arasındasınız. Bunlar anne, baba, çevre, arkadaş, iş, memur, madenci, sokaktaki, trafikteki, taksici, manav, esnaf veya diğer sınıf arkadaşlarınız, okul arkadaşlarınız hepsi var. Bunların arasındayız ve bu arasında olduğumuz insanlarla uyum içinde yaşamaya çalışıyoruz. Ama ruhumuz bir taraftan da şunu söylüyor. Niye ben farklı hissediyorum? Onlar gibi hissedemiyorum. Onlar, onlar üç B'ye çok uyumlu. İnanılmaz uyumlu. Sanki burası için yaratılmışlar. Sanki burası e, ve buranın formatı onlara çok güzel programlanmış. Onlarda çok güzel bu yazılımlar çalışıyor ve donanım. Bende ise çalışmıyor diyorsunuz. Hayatınız isterse yolunda gitsin, ister gitmesin. Hayatta bazı terslikler olsun ya da olmasın, üç B sizi çok sıkıştırıyor bugünlerde.
Bunun bir açıklaması var arkadaşlar. Bunun açıklaması, dünyanın rezonansı değişti. Bunu artık herkes biliyor, herkes dillendiriyor. Artık bu bir sır da değil, yani bir gizem de değil. Dolayısıyla biz bu dünyanın içindeyiz. E, frekans yükseltildi, üç B'de kalanlar kaldı. üç B'de kalanlar inanılmaz şekilde mutlu, inanılmaz şekilde akış halinde hayatlarına devam ediyorlar. Burada problem yok. Ama dört B'ye uyumlu olanlar üç B'de yaşamaya çalıştıkça sıkışıyorlar. Konu bu. Açıklaması bu kadar basit. Yani sen artık dört B'ye uyumlanmak zorundasın. Zihnen ve kalben buradan çıkmak zorundasın. Kalp ve ruhun dereceyi hayatına geçmek zorundasın ama geçemiyorsun. Geçmeyi bilmiyorsun. Bilemediğin için de tekrar üç B'ye düştüğünde artık buranın sana uyumlu olmadığını görmeye başladın. Farklı bir yer burası. Evet, kuşlar ötüyor, duruyorsunuz. Arkamda muz ağacı var. Burada bir ahşap ev. Fethiye, Faralya gerçekten Türkiye'nin cenneti gibi bir yer. Hatta dünyanın da diyebilirim. Arkada belki denizin sesi geliyordur, dalgaların. Geçen hafta arkadaşlar kampta burada denize girdiler. Deniz mevsimi hala devam ediyor. Böyle güzel bir yer. Ama neden? <laughs> Her şey yolundayken neden üç B'ye uyumlar? Arkadaşlar basit bir çıkış noktası göstereceğim ama şu an söyleyeceğim şey bir cümle ve bu cümle bir yazılım. Bu yazılımın sizde çalışabilmesi için donanım da gerekli. Yani bize yüklenen her yazılım, anlatılan her ders, dinlediğiniz her hikaye, kişisel gelişimin bütün öğretileri, dinlediğiniz bütün masallar, atasözleri, Kur'an-ı Kerim'den kıssalar, ayetler, hadisler, mitolojideki bilgiler veya bir arkadaşınızın size söylediği bir cümle ya da annenizin babanızın sürekli söylediği, telkin ettiği cümlelerin her birisi birer yazılım. Ama bu yazılımların sizde çalışabilmesi için donanım gerekli. Donanım olmadan yazılım aktif olmuyor. Yazılımın aktif olması da bazen Neo'da, Matrix filminde Neo'nun e, o kahinden kurabiyeyi alıp yemesi, o kurabiyenin önce hiç etkisinin olmaması ama daha sonra Neo'nun bölüm sonunda ölmesiyle birlikte e, tekrar hayata dönmesi ve orada o yazılımın aktif olması. Yani bu da şu anlama geliyor. Metaforik olarak Matrix bunu canlandırdı. Bazen de ölmeden önce ölüm deneyimi yaşamamız gerekiyor. Yani üç B'de ölüm. Bu fiziki ölüm değil tabii ki. Yani ecelimizle olan ölümü kastetmiyorum. Bu fiili bir ölüm. Aslında egonun ölmesi gerekiyor. Egonun bütün duygulardan arınması gerekiyor.
Bu ölümü dileyebilirsiniz. Bu ölümü dilemek iyi bir kontrattır, güçlü bir kontrattır. Ama bunu dilediğiniz zaman bunun ne zaman geleceğini siz tayin edemezsiniz. Yani bu geldiği zaman gelir. Bunu dilemişseniz ki ruh kontratında bunu dilemiş de olabilirsiniz. Başka bir zaman diliminde dilemiş olabilirsiniz. Bugün değil, yarın da değil. Belki bundan on yıl sonra dilemişseniz bu dua, gelecekte ettiğiniz dua kabul olmuştur. Geçmişe doğru da bunun programı hazırlanmıştır. Yani önümüzdeki yıllar içerisinde bu fiili ölümü ya da ego ölümünü ya da diğer ismiyle ölmeden önce ölüm deneyimini yaşayabilirsiniz. İşte bu yüzden hayatınıza çektiğiniz insanlar, hayatınıza çektiğiniz konular, hayatınıza aldığınız hikayeler, bulunduğunuz aile, bulunduğunuz çevre, sevgiliniz, eşiniz, çocuklarınız buna göre dizayn edildi. Yani olay tamamen size göre dizayn edildi. E şimdi bunu dinliyorsanız, yani bu yayını dinliyorsanız da bu hikayelerden birisinin içindesiniz demektir. Yoksa çok ilgi çekici bir konu değildir. Çok böyle fantastik bir konu anlatmıyorum. E, ama bu sayfadaysanız ve bu videoya denk geldiyseniz emin olun bu konularla mutlaka ve mutlaka bir bağlantınız vardır. Sizi çekiyorsa. Ve bu deneyimi yaşayınca ne oluyor peki? Bu deneyim sizi korkutmasın. Bu deneyimi içimizde zaten yaşayan bir sürü insan var. Yaşadılar, gördüler. Ego bir kere ölmedi. Egonun bu arada gerçekten ölümü mümkün değil. Çünkü o nefs olacak ve bizi daha sonraki boyutlarda ruha doğru taşıyacak. Egonun bu dünyaya ait duyguları, partalları diyorum ben buna, böyle gereksiz duyguları, öfke, nefret, kıskançlık, haset, kin, gazap, şehvet, bunun gibi bir yerlerden aldığımız ve henüz bırakamadığımız dünya sevgisi, dünyaya tapma veya bağımlılıklar, bunların hepsini bir yerlerde bırakmamız gerekiyor. Bizim amacımız sadeleşmek. Sadeleşerek ruh düzeyine çıkmak. O sarkaç örneğiyle anlattığım hikayede aslında sarkacın üstüne doğru çıkmak. Çünkü sarkacın altı çok savruluyor. Burası üç B. Yukarıya doğru savrulmalar azalıyor ve en yukarıda sabitlik var. İşte biz o sabitliği arıyoruz ama üç B'de arıyoruz. Hatayı görüyorsunuz değil mi? üç B'de o sabitlik zor. Ruhumuzun aradığı sabitlik, evim olsun, evladım benden gitmesin, sevgilim bir yere ayrılmasın, sevdiklerim hep yanımda kalsın. Bu mutluluğu, bu huzuru, andaki huzuru öyle sabitleyip bir nokta halinde orada böyle vida gibi sıkıştırmak istiyorsunuz. O, o burada değil arkadaşlar. O üç B'de değil. üç B'de hiçbir zaman olmayacak.
Örneğine bakmak istiyorsanız peygamberlerin hayatına bakın, evliyaların hayatına bakın, büyük insanların hayatına bakın. Orada bir sürü örnek var. O mutluluğu hiçbir zaman sabitleyemiyorsunuz. O mutlaka değişecek. O zaman mutluluk burada değil. O zaman mutluluk diye aradığımız şeyin kendisi burada değil. O yukarıda bir yerde. O yukarıdakine ulaşma çabanız olursa üç B'den çıkıyorsunuz. üç B'den çıkmak kesben değil, kalben. Yani kesben dediğimiz şey çalışarak, kazanarak, vücudumun işlemesiyle ben normal rutin hayatıma devam edeceğim. Ben her gün o yürüyüşümü yapmaya devam edeceğim. Ben her gün o koşu bandına çıkacağım. Ben dünyadaki rutin işlerimi yapacağım. Ama kesben, kalben burada olmayacağım. Kalben hiçbir şeye bağlanmayacağım. Kalben buradaki hiçbir şeyin beni memnun etmeyeceğini bilip ona göre hareket edeceğim diyerek buradan çıkacağız. Ve biz buradan çıktığımızda aslında buradan çıkmış olmuyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi üç B'den net olarak çıkış fiziki ölümdür. Yani biz bu dünyada topraklanmaya devam eden varlıklarız. Biz burada çalışacağız. Biz burada üreteceğiz. Biz burada kazanacağız. Peygamberlerin hayatına bakın, onlar da çalışıyordu. Hazreti İsa marangozdu. Peygamberimiz öncesinde deve çobanıydı. Daha sonra deve tüccarı da oldu. Para da kazandı. Bunlar bizim hayatımızda hep olacak. Bunlarla üç B dünyada köklenmeyi ve bu beden deneyimlerini yaşamaya devam edeceğiz. Minik minik almaya devam edeceğiz. Ama üç B'nin formatı değiştirilip dört B'ye uyumlandığınızda şunu göreceksiniz. üç B daha keyifli bir yer haline gelmiş. Yani üç B'de ne oyun oynamak sizi sıkıştırıyor, ne çalışmak sizi sıkıştırıyor, ne para kazanmak, ne para kaybetmek sizi sıkıştırıyor. Gelen de sevindirmiyor, giden de üzmüyor. üç B artık sizin için güzel, yaşanılabilir, ağırlıkları gitmiş, partallarından kurtulduğunuz hoş bir eğlence ortamı oluyor. Tıpkı mal da yalan, mülk de yalan, var biraz da sen oyalan dediğimiz gibi bir dünya oluyor. Böyle bir dünya olduğunda da o kalabalıklardan kurtuluyorsunuz. Evet, inşaat yapıyorlar. Umarım gürültü rahatsız etmiyordur. Son cümleleri söyleyeyim. O kalabalıklardan kurtuluyorsunuz. Peki dört B'ye nasıl geçeceğiz? dört B'ye geçişi anlatıyorum arkadaşlar yazıların içerisinde. Zihninizle kalbin derinliklerine doğru bir yolculuk yapacaksınız. Ama o yolculuk nasip olmayabilir herkese. İstiyorsanız, gerçekten talep ediyorsanız dua edin. Duanızda da şunu çok söyleyin. Allah'ım beni dönüştür. Etrafınızı dönüştürmeye çalışmayın. Çünkü onlar değişmeyecekler.
Etrafınızda gördüğünüz varlıkların birçoğu üç B'ye uygun yaratıldılar. Ama siz öyle değilsiniz. Bu insanda gizli bir kibir oluşturabilir. Ben sizden farklıyım, şöyleyim, böyleyim. Hayır, buna da gerek yok. E çünkü siz belki dört B'ye uyumlusunuz ama dört B'ye uyumlu olanlar ya da beş B'ye uyumlu olanlar bu dünyaya tekrar vazife için gelecekler. Yani üç B'dekilerin formatlarını yükseltmek için ya da onları uyandırmak için gelecekler. Uyandırmak deyince tutup kolundan kaldırmayacaksınız. Sadece vazifenizi yapacaksınız. Anlatmaya devam edeceksiniz. Bu işi zaten peygamberlik mesleği olduğu için ismi emri bil maruf, nehyanil münker. Doğruyu anlatmak, yanlıştan sakındırmak, uzaklaştırmak. Konu bu zaten. Dünyadaki faydalı olma görevimiz zaten bu. Ve siz dört B'ye dönüşme niyetiyle çıkarsanız, böyle frekansla falan değil, frekansımı yükseltirsem dört B'ye çıkarım, istediğiniz kadar frekans çalışın arkadaşlar. Böyle olmuyor. Deneyin isterseniz. Evet, çıkarsınız, tekrar düşersiniz. Sonra tekrar tekrar sıkıştırılırsınız. dört B ve beş B vazife bilinciyle açılıyor. Yani siz kendinizi vazifeli bir varlık olarak görmeye niyet ederseniz, vazifemi almaya niyet ediyorum derseniz, o zaman Matrix'teki Neo'yu uyandırmaya gelmiş Wake Up Neo diyen Morpheus'a dönüşürsünüz. <clears throat> Ve Matrix'teki Morpheus dahil yanındaki ekibin hepsine bakın. Matrix'e girip girip çıkan insanlara bakın. İşleri nedir? Oradaki kayıp ruhları bulup bedenleriyle buluşturmak ve buluştuktan sonra da onları üç B Matrix'in dışına çıkarmak. Yani bu şu anlama geliyor. Dışarıdakilerin hepsi görevli. Anlatanların hepsi görevli. Anlatanların hepsi vazifeli. O zaman benim vazifem nedir sorusunu soracağız. Vazifeyi bulmak üç B'den çıkmanın en kolay, en kestirme yolu, en hızlı yolu. Yoksa burada frekanslarla uğraşır durursunuz. Enerjetik çalışmalarla uğraşır durursunuz. Yani bazılarınız esma çekiyor. Evet, mutlaka hepsinin faydası var. Ama gerçek anlamda samimi olarak buradan çıkmaya niyet edelim. <clears throat> Buradan çıkmaya, dönüşmeye niyet etmek sadece üç B'yi daha iyi kullanmak için değil. Yani sistem hile yapmanıza müsaade etmiyor. Sistem sizin e, işte